Allah'ım varmış yani ha. Ne kadar kaka yaptım be yavrum. Durdum durdum biriktirdim biriktirdim. Benim buldun ya. Sen var ya sen az değilsin ha. Hadi yürü.
Arif! Arif! Vallahi Arif ha. Lan oğlum bu ne tip ya? Hele dur bir resmini çekeyim, poz ver.
Ya çekme be kardeşim çekme Seyit'im ya.
La oğlum bu ne kılık ya? Şşş, la oğlum sünnet çocukları gibi olmuşsun ha. Bir maşallahın eksik. Ya aa, <laughs> köpeğin şeyini mi temizliyorsun? Bak hırpa ya.
Ya sorma be Seyit'im. Şoför olarak işe başladık. Ya köpeği de ben gezdiriyorum. Çimenleri de ben kesiyorum. Yakında bulaşığı çamaşırı da bana yıkatacaklar. Anlamadım gitti ya.
Ya toprağım, Siyah Loto'dan bir milyon lira çıkmadı mıydı ya? Sen zengindin. E niye şoförlük yapıyorsun?
O parayı ben kumarda ezdim Seyit'im.
Aa, kumarda. Vallahi inanmam sen.
Ya işte para bizi bozdu anlayacağım.
Düşeş.
Hayda gitti yine paralar.
Son bir el oynarız delikanlı. Ama öyle üç binle beş binle değil. Her şeyine.
Ha, bu ev, arabam, banka cüzdanım.
Düşeş beyler, hayırlı işler.
Olmuyor.
Eyvallah delikanlı.
Anlayacağım böyle işte.
Ay canım benim ya. Toprağım çok üzüldüm ya. Geçmiş olsun ya. Aa, benim sazcılarla provam vardı toprağım. Kusura bakma, ben hemen gitmem lazım.